Ercan Enç. Burası GÜLYAZI Lisesi arkamızda gördüğünüz GÜLYAZI köyünde oturuyoruz. Gülyazı'dan size kısaca bahsedeyim. GÜLYAZI ağaçlarla çevrili, özellikle ceviz ağaçlarıyla meşhur olan bir köy. Huzur verici, çok rahat olan bir yer. Terör olaylarından uzak. Lisesi, ilköğretimi olan internet kafesi, balık çiftliği, kafesi, balık çiftliği, e, ayrıca bir bilardo yer. Buraya gelen insanların çoğu memnun ayrılıyor. Yani az da olsa gelen insanlar. Buraya bir ön yargıyla bakılıyor. Aslında işte yaşam öyle görüldüğü gibi değil. Çok rahat yerler. Burada bura hakkında oluşan bir tane ön yargı var. İnsanlar buraya sadece terörle gündeme geldiğimiz için buraya sadece o şekilde bakılıyor. Aslında görüldüğü gibi değil. Buraya gelen insanlar buranın görüldüğü gibi olmadığı, aslında önceleri düşündükleri yerden çok farklı bir yer olduklarını biliyorlar. Onlara da buraya gelip tanıma fırsatı veriliyor. Gelip tanısınlar. Buralar gerçekten farklı yerler.